Hedefine ulaştın. Harika bir oyundu.
Ne yapsaydım? Sen hiçbir şey yapmıyordun. Oyuna girmem gerektiğini düşündüm. Mahua zaten bana güveniyor. Ramesh'i neden hala yanımda tutayım ki?
Bayağı kurnazca davranıyor bu. Ama yapacağımı bilirim ben. Nasıl ayaklarıma kapanacak göreceğiz.
Baksana, bu da ne? Bayan Durga Arya'nın töreni demişti. Ama burada iki hazırlık var.
Bu konağın da sorunları bitmek bilmiyor zaten.
Bak, Kacal geliyor. Çok güzel olmuş.
Bu sana çok yakışacak Mahua. Keşke bunu sana verebilseydim.
Her ne olursa olsun senin ve babamın barışmasını sağlayacağız.
Anne, babamla ayrılmanıza asla izin vermeyeceğiz.
Biliyorum Aryan. Hala kalbinde özel bir yerim var. Tanrı'ya yemin ederim. Her zaman senin olacağım. Ne olursa olsun.
Ona o sarıyı kim verdi? Aryan dokunmama bile izin vermiyor.
Bu sarı...
Ben verdim baba. Anneme çok yakışmış, öyle değil mi? Biliyorum. Ona sen almıştın, biliyorum.
Ne giymişse giymiş, sana ne? Ben kendi gelinime böyle elli sarı verip çöpe atabilirim, anladın mı?
Bu sarıyı uzun zamandır senin için saklıyordum. Bunu giyeceğini hiç düşünmemiştim doğrusu. Ama bugün... Çok güzel olmuşsun.
Çok güzel göründüğümü biliyorum. Sonuçta senin seçtiğin sarıyı giydim.
Hadi artık kabul törenine başlayalım.
Ben bugün gelinime bu özel bilezikleri hediye edeceğim. Kacal kızım, bu bilezikler Arya'nın annesinin. Onlara iyi bakmak senin görevin. Aryan oğlum, bunları Kacal'a ver.
Çok eski bir tasarım ama çok pahalı. Bunları verip yenisini alırım.
Ya sen Kişor? Mahua'ya verebilecek özel bir şey aldın mı?
Benim o kadar param yok. Açıkçası ailemin durumu da pek iyi değil. Mahua'ya verecek hiçbir şeyim yok.
Bak sen şu işe. Tören burada yapılıyor ama ne kadar uğraşırsan uğraş bizimle asla boy ölçüşemezsin, farkındasın değil mi?
Öyle mi? Demek boy ölçüşemeyiz. Al bakalım. Bu bilezikleri Mahua'ya ver. Annen baban burada yoksa sorun değil ama senin halan hala hayatta. Merak etme.
Ha? Yemeğe parası yok ama burnu havada.
Çok haklısın anne.
Hı. Hadi tak.
Hadi Gauri, bir şey yapalım.
Hey!
Ne yapıyorsun Rişna?
Hey baksana, onları geri ver.
Siz büyüksünüz değil mi?
Nasıl bu kadar sıkıcı bir tören yapıyorsunuz?
Hey Gauri kızım, ne diyorsun sen?
Bunu filmlerde görmüştüm. Erkek gözlerini kapatıyor ve gözleri kapalıyken de karısının elini bulmayı deniyor.
Ve sonra da bilezikleri takıyor. Ben de annemle babam için aynısını yapacağım. Hadi anne.
Hadi baba, bak prensesin bir şey istiyor.
Bu Rişna ve Gauri ne yapıyor?
Şimdi annemle babamı ayırmak mümkün değil.
Bu kesin Mahua'nın eli.
Biliyorum Aryan. Hala beni çok seviyorsun. Bu yüzden görmeden beni tanıyorsun.
Hemen geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.